Bir Ramazan daha fazla yaşayan sahabeyi daha önceki sohbetlerimizi hatırlatmıştık. Hatırlıyor musunuz? İki sahabe var. Bunlar çok samimi arkadaşlar. Cihatlara, gazvelerde beraber gidiyorlar. Her gazveye giderken, her cihada giderken de birbirlerine şehit olsunlar diye dua ediyorlar. Öyle yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Sahabelerden bir tanesi çıktıkları bir gazvede şehit düşüyor. Diğeri şehit düşmüyor. O bir sene sonra, bir sene daha yaşıyor şehit düşmeyen sahabe. Bir sene sonra ise normal bir ölümle vefat ediyor. Daha sonra bu ikisini rüyasında gören başka bir sahabe sonradan ölen, normal ölümle öleni şehit olarak ölenden cennetteki derecesini daha üstte, daha güzel bir ortamda görünce Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, diyor ki Allah Resulü, yani diğeri şehit olmuştu gazvede. Allah yolunda cihad ederken şehit düşmüştü. Ama bu diğer arkadaşı ise bu normal evinde vefat etti. Normal bir ölümle vefat etti. Onun derecesini daha yüksekte gördüm. Daha güzel bir ortamda gördüm. Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Neye şaşırıyorsun ki o bir Ramazan daha fazla gördü diyor. O bir Ramazan daha fazla gördü diyor. Şehitlik çok ayrı bir şey. Onun derecesi, onun makamı o çok farklı bir yerde. Ama Ramazan ayı demek ki Allah katında o kadar önemli, o kadar büyük bir ay ki bakın burada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki neye taaccüp ediyorsun? O bir Ramazan daha fazla gördü. Onun için bizim de Rabbimiz Allah Azze ve Celle hayırlı uzun ömürler versin. İçinde kendisini razı edeceğimiz, salih amelleri artıracağımız, imanlarımızı artıracağımız, bizlerden hoşnut olacağı uzun ömürler versin. Rabbimizden bunu istiyoruz. Çünkü biz uzun ömürlü olup Allah'ın dinine, İslam'a ne kadar fazla hizmet edersek o kadar bizim için daha güzel ve hayır olacaktır. Bu anlamda duamız bu. Daha fazla Ramazanlara şahit olabilmek. Ama nasıl Ramazan'a şahit olmak? Rahavet içerisinde, tembellikle, teravihsiz bir şekilde, yorulmadan, yıpranmadan, o uzun uzun teravihler, uzun uzun dualar, zikirler olmadan şahit olacağımız bir Ramazan'ın bizim için bir faydası yok. İnşallah buna kararlıyız. Fedakarlık yapacağız bu sene Ramazan'da. Özellikle de şunun için fedakarlık yapmak zorundayız. Gazze'li Müslüman kardeşlerimiz için bu Ramazan'ın bizim adımıza farklı geçmesi lazım. Onlar adına da namaz kılmamız lazım. Onlar adına da oruç tutmamız lazım. Onlar adına da infak etmemiz lazım. Onlar adına da dualar yapmamız lazım. Onlar bu durumdayken bizim şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya biz şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Evet, oturalım mı o zaman? Oturmayacağız. Onlar adına Ramazan'ı en güzel şekilde geçirmeye gayret edeceğiz. Yani ufak bir tembellik hissetsek hemen onların durum aklımıza gelecek. Daha dink ve dinamik bir şekilde inşallah Ramazanları dolduracağız. Ramazanları güzel geçirmeye çalışacağız.
بأنك منطقي وبيان.